100 küsür kilometrenin üzerinde geçen arabalar var. Ama maalesef bizim insanımız böyle işte bak. Ya. Bak. Ondan sonra kaza oldu. Bu köprü yapılmadan önce bizi defalarca durdurdular. İlgilenmiyor. Bak bir tane daha geçti bak. Aha. Bak. Bu köprü yapılsın diye burada adeta savaş çıktı. Yollar kapandı. Neler neler yapıldı. İnanılmaz süratli arabalar geçiyor. Bir Allah'ın kulu da şu yukarıki köprüyü kullanmıyor. Ya. İşte biz buyuz. Maalesef. Biz buyuz. Biz adam olmayız. Ya gece vakti.